Geceler. Gece olunca dertler koşup geliyor hemen Hepsi birden bir olup geçiyorlar üstümden Hele biri gelmesin, çağırıyor hepsini Sonrasını hiç sorma, gitmiyor tüketmeden Bitmiyor ki bir türlü, yoruldum desen bile Hepsi de ayrı ayrı geliyor hemen dile Dinle dinle bitmiyor, dolaşıyor beynimde Beni tüketmek için hepsi vermiş el ele Birini halletmeye mecalim bile yokken Basitlerini dahi çözemeyen garip ben Nasıl çözsün hepsini aciz çaresiz kulun Gecenin karanlığı gündüzleri örtmeden Bittim tükendim artık yok mu bunun yarını Dertlerden halas olmuş huzur dolu bir anı Hayatım hep böyle mi bundan sonra geçecek Aydınlanmayacak mı nurun semalarında Bu karanlık geceler bana huzur vermiyor Güneş sabah doğsa da gün hiç aydın olmuyor Ufku sarmış karanlık bitecek gibi değil Bu çaresiz kulların senden nusret bekliyor Göndermeyecek misin yeniden baharını Güldürmeyecek misin yine Yusuflarını Ağlayıp dursun mu hep hasretle bekleyenler Oysa onların derdi yüceltmekti davanı Candan artık sevmekti bu güzelim vatanı Bu yüzden terk ettiler hem canı hem cananı Mükafat beklemeden çileye talip oldu Necip milletim bari gösterseydin vefanı Bir çare bekliyorum yarın çok uzak ama Hemen bitmez mi dertler tak ettiler canıma Senden başka çare yok çözecek bu düğümü Rabbim bekletme lütfen bir ışık ver dünyama.